İsrail terör örgütü hedefine ulaşmak için kendi açısından her yolu mübah gören ve bunu bir hak olarak gören anlayışa sahip. Ve bunu yaparken pervasızlığına zaten bütün dünya şahit. Ama hedefine ulaşma noktasında kullanmış olduğu taktiği hep beraber görmek, okumak, anlamak zorundayız. İsrail'in bir coğrafyada, bir ülkede hedefini gerçekleştirmek istediğinde uyguladığı en önemli taktik o ülkede, o coğrafyada yaşayan insanların beklentilerinin içerisine kendi hedefini yerleştirmesidir. Ne istiyorsun sen? Bahar. Seni bahar diye yola çıkartır. Sen bahar bahar diye yürümüş olduğun yolun sonunda kendini kışın ortasında bulursun. Ne istiyorsun sen? Demokrasi. Seni demokrasi diye yola çıkartır. Sen demokrasi demokrasi diye sloganlar atarken yolun sonunda kendini darbenin ortasında bulursun. Ne istiyorsun sen? Taban demokrasisi. Seni taban demokrasisi diye yola çıkartır. Sen taban demokrasi diye yürümüş olduğun yolda hocana bile ihanet etmeye göze alırsın. Yolun sonunda tek ahla mahkum olursun. Ne istiyorsun sen? Barış. Barış, barış diye yol yürürsün. Yolun sonunda kendini bugün olduğu gibi savaşın ortasında bulursun. Bugün geldiğimiz noktada Suriye'ye gelecek olursak, Suriye'de ne oldu şimdi? Esad gitti. Bu büyük bir fırsattır. Ama fırsatı doğru yönetemediğimiz takdirde ülkemizi bekleyen büyük bir kriz, büyük bir felakettir. Düşünün arkadaşlar, 30 yıl önce, 40 yıl önce bu mecliste bulunan bütün arkadaşlarımızla şöyle bir fırsatımız olsaydı. Ankara'nın herhangi bir mahallesine, herhangi bir sokağına gitsek, karşımıza çıkacak 7-8 yaşında bir çocuğa şöyle bir soru sorsaydık. Evladım, Türkiye'nin güneydoğudaki komşusu kim? İnanın o 7 yaşındaki çocuk hiç düşünmeden, hiç tereddüt etmeden diyecekti ki efendim güneydoğudaki komşumuz Irak, Suriye. Ama ben şimdi bütün meclise soruyorum, iktidara soruyorum. Türkiye'nin güneydoğudaki komşusu kim? IŞİD mi? HTŞ mi? PYD mi? İsrail mi? Amerika mı? Bu kadar büyük bir dağınıklığın bu ülkenin faydasına olduğunu düşünmek büyük bir gaflettir. Suriye'de ne oldu? Aslında iktidarın özellikle Gazze'den çıksın diye yürüyüş yaptığı, miting yaptığı, kahvehane bastığı İsrail artık Suriye'de. Bunu görmemezlikten gelmemiz mümkün olabilir mi? Biz bilelim ki bu felaketler yaşanırken asıl hatırlamamız gereken her şey unutturuldu. Bakın dikkat edin, artık gündemimizde Gazze yok. Gündemimizde Filistin yok. Ama İsrail şu anda istediği gibi coğrafyamızda at koşturuyor.